Evet arkadaşlar, üçüncü bölüme hoş geldiniz. Minecraft Survivor üçüncü bölüm.
Dur dur. Dur bir şey diyeceğim. Bana bana e, zırh falan verin.
Hadi bakalım.
Kafalık falan.
Ben bu zırh az tam set yapalım, sana da yaparız. Şimdi evet arkadaşlar, yine Survivor'ın üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Bir dakika geçebilir miyim? Şu, bak şu yatağı oraya koyduğumuz diye.
Ben
Geçiyoruz ama Yusuf akşam oluyor.
gel gel eve eve gel.
Tamam uyuruz.
Ben uyudum bana.
Yattın mı?
Baba.
Açar mısın kapıyı? Aç aç. Ya hıyar mısın? Salatalık turşusu.
İyi tamam tamam.
Yat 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 yat.
Hadi hadi.
Yat yat yat.
Bye.
Ya yat, yatağın üstünde zıpladım. Bana ne bana ne. Yattım.
Bana ne bana ne?
Bura artık benim. Kapıyı açıp kapatamıyorum. Ha, kapıyı açıp kapatamıyorum. Bu benim. Ha, tamam başladık. Ee, çok saçma. Şimdi Yusuf ben kum toplamaya gidiyorum.
Dur sa sana bir şey. Ne?
Kum toplamaya gidiyorum. Ee, nereye gittim belli olsun diye şöyle toprak koyacağım. Ama gereksiz de dur. Of, yapamıyorum.
Ha? Ne oldu bırak? Oh my god. Please start
İyice konuşuyorsun ya.
fighting like like da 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 da.
Arkadaşlar bir şeyce konuşmuyor bu. Hop şöyle. Aa, tavşan buldum. Çöl tavşanı.
French'in
Ama bu da uzay gibi. Çok hızlı koşuyor ya.
Enderman.
Ne?
Koş eve koş. Bırak hemen top top top. No blokluk.
Sen, Yusuf sessiz ol ya. Ne yapıyorsun? Sen de biraz oyna oyunu ya.
Yani şu şöyle crafting'den bir şey yapmam gerek.
Bak.
Hmm, çabuk.
Çöktü ya.
Tamam. Başka bir şey yok. Hayır yok.
Var ölürsem bundan sonra çok sinir olurum.
Bırak şunları görüyor musun?
Çit ya o.
Hayır.
Yusuf cam için şey yapmamız lazım.
Altın elma falan taş falan.
Kriz olmam. Bu arada onun dördüncü bölümünde belki gelir. Ama ben bunu bir birinci sezon arkadaşlar herhalde bir on bölüm olacak. Şöyle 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 şöyle.
Bırak iyice toprak adam oldum.
Şöyle şöyle. Ben kum kazıyorum.
Bırak.
Toprakla alakası mı var? Aslında var çok önde. Ama artık kaç tane toplamışım? Evet, iki sete yakın toplayacağım.
İki set. Bırak bana ondan set yap.
Ondan set derken öyle değil. altmış dörtlük anlamında.
Tamam.
Kum zırhı olsaydı.
Kum zırh mı?
Ha, ne oluyor?
Saçma oynayacağım.
Evet saçmalama. Evet. Çok güzel.
Çok güzel.
Kürek kırıldı.
Sana kürek veremeyeceğim. Küreğim kırıldı.
Benim küreğim kırıldı. Senin niye kırıldı? Hop şöyle hop.
Bilmem benimki de kırılmış.
Hop şöyle hop şöyle hop şöyle hop şöyle. İyi de kırdık ha.
İşte zaten kafa kafa.
Neyse iyi topladık ya. Şimdi şöyle eve gidelim.
Eve gidiyor.
Bir dakika ben şöyle. Hop şoppa.
Bunu hadi.
Tamam bekle bekle.
Michael.
Dur bir dakika saçma sapan şeyler yapma. Hop. Oy düş. Ah düşüyordum ha. Korktum ha. Ha gördüm eve. Hop. Da oğlum. İki dakika parkurluk. Haydi. Parkurda da Nub'un önde gidelim.
Bırak gel gel.
Yürü.
Gel gel.
Sen de Yusuf hiçbir şey yapmadın mı ya?
Gel gel. Gel gel.
Şimdi cam pişireceğim.
Gel gel gel.
Kafana vuracağım ha.
Tamam.
Pardon değil. Ah! Bug'a girdi. Lan bu gol.
Bırak bana. Bana kafalık ver.
Evet şu an.
Bana kafalık ver.
Hayır veremem.
Taş kılıç.
Lan dur. Zaten bug'a girdi, sinir oluyorum ben bu. Arkadaşlar. Şu an oyun durdurulabilir. Ha ne oldu? Lan. Ho ho ho.
Ay ben bir bakayım. Ne yapıyorsun ya?
Bir dakika ya.
Sandığa bakayım. Sandıkta çubuk var.
Benim envanter bayağı dolmuş ya.
Neyse. Başka da bir şey yok.
Ya çık bir çık Allah'ım.
Tamam tamam. Ne pişiyor? Tek biz ısınıyoruz mu? Cam yapacağım.
Rüya var ya. Bizim odun topla odun.
Nedenmiş? Ha.
Nedenmişi medenmişi yok. Koş hadi. Bas topuklara.
Ay. Şu yatağı sinirim. Yanlış yere koydum.
Hayır gel gel. Çömel çöm.
Cam.
Cöm cöm. Bir demir keşfetmemiz lazım. Hiç madene inmiyoruz ya. Belki bu videoda yaparız. İlk şu odunları toplayıp camlar pişsin.
Bir de odun.
Belki bu evi de büyütmeyi düşünürüm.
Aa, koyun buldum.
Ama ne ara evi büyütüyoruz ya.
Ben koyun buldum.
Bir bölüm olsun, bir sezon olsun. Belki ikinci sezon evi büyütürüm. İkinci sezonda söz veriyorum evi büyüteceğim. İkinci, ya birinci sezon pardon.
Ana.
Neyse. Tam topladık. Ben madene ineceğim şimdi dur.
Ben kırıyorum.
Şimdi şuraya odunları bir dakika dönüştürmem lazım bunları.
Yazını
Evet şöyle. Bak crafting yapıyorum yanlış.
kapı bölüştü.
Tamam yaptım.
Bırak bana e, e, taş kılıç falan ver.
Dur bana fırın yetmiyor. Allah aşkına ya.
Anam.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar Yusuf e, <laughs> pardon. Yusuf e, bu yatak bize yetmiyor. Çömelerek geç. E, bu dur ya yatak yetmiyor değil.
Ay. Kapıyı kapatacaktım.
Fır, e, fırın ya Allah'ım. Şey yetmiyor. Şey işte.
Ne ne?
E, şey yetmiyor. E, fırın fırın.
Çubuk çubuk.
Fırın yap fırın. Dur ben yapayım.
Tamam. Ben fırın için e, bacak ayında e, yiyeceğim. Bacak ayı.
Aa kova yapıp lav mı az diyeceğim de.
Kesinlikle meşal meşaleye ihtiyacımız var.
Ben meşale
Allah ne verdiyse gidiyorum ben. İnşallah bu çukura düşmem de. Kazma kırılana kadar gideceğim.
Ne?
Kazma kırıla ben de gidile. Şöyle kazma kırılana kadar. Ben böyle giderim abi. Herhalde üç altmış dörtlük gelir. Bir kömür bulayım. Benim için yetecek. Taş kazma da iyi dayanıyor. Taştan maçtan kulakları neyse.
Burak cam pişiyor.
Ama ben de değişik bloklar bulmaya başladım.
Cam pişiyor. Burak.
Tamam ben de değişik bloklar bulmaya başladım ha.
Cam pişince ben cam pişin.
Oo, bayağı değişik bloklar buldum artık taştan sonra.
Burak ben cam, cam pişmek için
Ya çakmak taşı var bizde, tamam ya gitti. Gına geldi bizden ya. Bir adım gittim ha.
pişti mi? Cam pişti.
Ya çakıl.
Şu cam pişti. Bakayım.
Alma alma.
Cam pişti aldım.
Camı alma, camı alma.
Camı, cam koyun.
Ya bana bırak, bana bırak, bana bırak.
He he.
O yalnız bayağı dik yapmışım. Ya Yusuf camı koymasana.
Koydum ki.
Ya alma, bana ver.
Sen kır.
Aldın mı camı?
Yo bitti.
Şimdi tamam. Şimdi odun yetmemiş. yirmi dokuz. Çabuk ver, çabuk ver. Lan atsana, atsana.
Cam, cam tamam.
Camı at. Camı at. on üç tane mi çıkmış? O kadar az çıkmış. Neyse yettiği kadar. Hiç olma, hiç olmamaktan da iyi.
Ne yaptın sen?
Su bir evi toplar mısın?
Neden?
Craft falan. Düzgün koyuyor.
Ne yaptın dünce?
Çıkar mısın orada? Ulan orada çık.
Tamam dur. Ya dur. Of. Ev düzenli ki.
Konuşma konuşma. Senin dil bozuk.
Tamam grafting yapalım.
Aç. O camı ne zaman koy?
Grafting.
Şuraya da koyalım.
Grafting yaptım.
Zombilerle bakışırız.
Grafting yaptım.
Yusuf bakışır.
Grafting yaptım.
Tamam çık çık. La çık.
Tık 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 tık.
La çık.
Dur dur. Şu, şu grafting'i bitireyim.
Belki bir...
Son grafting.
Ya şu ağacın
Ben senin ağacına
şöyle pek de yapamadık.
pek yapamadım.
Neyse tamam yap yapabildiğimiz kadar. Tamam çıkar mısın artık, madenime ineceğim.
Allah.
Madene ineceğim.
Ben de nerede?
Çöm. Sen nasıl geçtin?
Anne kanka kanka.
Orada çömelmeyeceksin cücük.
Ben de.
Taş falan.
Biraz çok karanlık ya.
Meşale alsak Game Mode'da.
Bu videoda en azından en azından şey.
Game Mode'dan meşale alsak.
Hayır. Bu survival videosu çünkü.
Neden?
Survival.
Taş kırdım.
Bari bir elmas bulsaydık.
Eve gideceğim şimdi.
Zaten elması da alamayacaktık. Çünkü demir kazma lazım.
Gece oluyor. Bırak yavaş yavaş gece oluyor.
Gerçek mi?
Bırak hızdan. Kürek yap.
İnşallah ölmem. Bak dur. Kılıcımı alayım, ne olur ne olmaz. Kesinlikle zombi çıkar benim karşıma. Benim böyle bir şansım var. Sen yat, ben geliyorum.
Tamam.
Var ya, gelenin kafasını böyle vur böyle.
Sen
Taş kılıcım var. Taş kılıç da kötü değil. Hiç yoktan iyidir. Hani gece oluyordu?
ya öyle.
Oluyor.
Ölüyor.
Oluyor oluyor gerçekten oluyor. Şuradan gitmeyin.
Ya kapıyı kapatıp yat. Fırtın fırtın fırtın.
Ekranın yarısı çöp oldu. Neyse.
Fırtın fırtın fırtın.
Senin canın az mı?
Hadi.
Ya senin yemeğin yok mu çocuğum ya?
Hayır. Fırtın fırtın. Hadi sen. Hadi.
Yusuf al, bu sana iyi gelecek.
Tamam.
Tamam ben yatıyorum, hadi iyi geceler.
Aldım dur.
Hadi hadi hadi. Ben yattım.
Düştüm vardı bu.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Dördüncü bölümde devam edeceğiz. Görüşürüz.